Bielefeld'deki hayranların senin için ne söyleyecekler? Sevgili Şenol gel hep beraber izleyelim bu e, güzel görüntüleri. Bakalım hayranların sana neler söylemiş Bielefeld sokaklarında. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim bizim. Sizi tanıyalım.
Ben Ebru Çakal.
E, güzel, e, Ebru Hanım, bizim şu andaki programımızın bu haftaki konuğu DJ Şenol.
Bielefeld'de oturuyorum.
E, DJ Şenol biliyorsunuz e, diskolarda, gece aleminde tanınan bir isim. Sürekli kendisi e, programlar, müzikler yapıyor. DJ Şenol'a şu anda sizi izliyor DJ Şenol. DJ Şenol'da ne gibi e, müzikler çalmasını istersiniz? DJ Şenol'a neler söylemek istersiniz?
Evet, çok acayip birisi. Onu çok seviyorum. Onun müzikleri de çok güzel. Devam yapsın.
Yani e, DJ Şenol e, size aynı müzik tar- tarzı mı devam etsin?
Evet.
Tamam siz ne söylemek istiyorsunuz DJ Şenol? Sizi de izliyor şu anda.
DJ Şenol seni çok seviyoruz. Eee, şarkılarını çok beğeniyoruz. Böyle devam yap. Bizden ayrılma. Eee daha nasıl diyeyim? Yani süper bir adam.
Evet arkadaşlar siz neler söyleyeceksiniz DJ Şenol'a?
Valla benim için DJ Şenol dünyadaki en iyi DJ. Başka ne diyeyim? Çok güzel şarkılar yapıyor. İyi bir DJ yani. Beğeniyorum ya onu. Arkadaşımız da bir şey söylemek istiyor.
Tamam. DJ Şenol sen de dinliyor şu anda. DJ Şenol'a ne söylemek istersin? Ne gibi?
Er ist gut. Ich höre gerne seine Remix-Musik und so. Das ist echt gut, was er macht. Ich sag nur, er soll so weitermachen.
Okey. Ich wünsche einen schönen Abend, ne?
Ja, danke schön.
Danke.
Tschüss.
Merhaba Şenol abi ben Emre. Ee, müziklerini çok seviyorum yani YouTube'da falan hep görüyorum yani reklamlarında görüyorum yani. Yani süper DJ'sin yani öbürlerin yani öbürleri hoşuma bile gitmez. Senin müziğini gördüm de yani Ahmet Ahmet abi de sana e, yani bana çok e, bahsetti yani senin müziklerinden yani çok seviyorum yani başarılar dilerim. Yani müzik hayatında falan ben Emre Hagen'den geliyorum sana çok başarılar dilerim. Selamlar Emre.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a çok şükür. Sizi sormalı.
Biz de sizi tanıyalım.
Ben Hüseyin Sütçü. Hamburg'dan geliyorum.
Ha, Hamburg'dan geliyorsunuz. Ee, Hüseyin Bey biliyorsun e, bu haftaki e, sorumuz DJ Şenol'u tanıtıyoruz. Ee, DJ Şenol şu anda bizi izliyor. DJ Şenol'a neler söylemek istersin? Kameraya bakarak.
Ee, Valla onun şarkıları çok güzel. Dinliyorum böyle aşk şarkıları var. Hani devam böyle yapsın isterim. Şarkı, aşk şarkılarını falan.
Yani DJ Şenol Hamburg'a gelsin mi?
Gelsin niye gelmiyorsun yani? Hoş geldin.
Ja, Dj Şenol ist, äh, also macht sehr gute Musik. Ja, und man kann dazu sehr gut tanzen. Und äh, ich empfehle jedem von euch, die Musik einmal anzuhören, weil die ist richtig geil. Richtig gut.
Äh, was willst du Dj Şenol sagen? Jetzt äh, schaut uns Dj Şenol. Was willst du Dj Şenol sagen?
Wir lieben dich!
Also, äh, wolltest du einmal in Dj Şenol in Bielefeld kommen?
Ja, ja, auf jeden Fall, ja.
E, Dj Şenol şu anda senin için e, Bielefeld sokaklarında röportaj dedim. Aa, merhaba Sera.
Merhabalar, merhabalar. Dj Şenol merhaba. Senin remixlerin, senin müziklerin muhteşem. Sen zaten böyle muhteşem işlerle bu yere geldin. Bu başarınla bu yere geldin, adını duyurdun. Böyle devam et. Hatta daha daha iyilerini yapmaya devam et. Zaten herkes seni bu şekilde sevdi. Biz de seni bu şekilde seviyoruz. Bielefeld'e de bekliyoruz.